Herkese merhaba arkadaşlar, ben Okan. PlatinCraft'ın ye- yepyeni bir videosunda hoş geldiniz.
Ben de buradayım.
Bu videoda
Trene gidiyoruz.
Ne yapıyorsun bak? Ben şey
Doyma, doyma.
abi gördüm Diamond'ı, lama koşun, lama koşun.
Tamam, koşmadım ben.
Lağıma koşun, lağıma koş. Lağımın üstüne git.
Ama mı?
Abi ne trenmiş ya. Oo, burayı hiç sevmiyorum. Çok sıkıcı.
Ben trene gittim ama.
<laughs> Erkin trende chest biliyor mu bari?
Gel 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 Erkin Erkin. Erkin Erkin.
Hayır.
Erkin dur dur Erkin.
Ne bileyim diyor ya.
Gel.
Gitti.
Of, hayatım ele çıktı.
Abi full set.
Abi niye almıyorsun?
Kılıcım var benim.
Ne kılıcım var?
Erkin gel.
Tahta.
Oğlum biz fullüz.
Hey,
Erkin beni izle gel.
Evet.
adam adını Y yazmış ya.
Hadi hadi.
Abi o ilk başta Berkay'ın da ondan sonra benim oldu. Ondan sonra da ben de Ali Osman'a verdim.
Hayır, Berkay bana verdi.
Yo, çoğunlukla ben açıyordum ama.
Ee daha sonra sülaleyi de dolaştırdın mı?
Al bunu tak.
Onu görmüyor musun?
Kılıç isteyen var mı?
Ne?
Her atıyorum bu sefer.
Nerede?
Selam, aman ölüyorum.
Ben.
Abi neredesin sen ya?
Ben kaleye gittim, kaleye.
Kaleye çıkmadın değil mi?
Kaleye girdim işte, orada bekliyorum. Arkandayım.
Bak arkadan adam gelip vurursa.
Arkandayım alo.
Aha. Şov yaptım lan.
Ben.
Yok, dur bakayım olduğun yerde.
Bekle.
Iron olan var mı? Hü- Hüseyin.
Yok.
Neredesin?
Erkin gel beni izle abi.
Erkin ay şey Okan ben şeydeyim neydi?
Sen yok.
Neredesin?
Ee, hani ortanın yanında bir tane büyük bina var ya.
Erkin beni izle abi.
Evet.
Trene.
Oradayım.
Abi sen inşaata gel.
Ha kılıç çıktı.
Ne?
Kılıç çıktı. Bir dakika telefon çalıyor, ben geliyorum.
Neredesin?
Bak ben tam kaledeyim.
Neredesin? Ben de. Beyler ben oynuyorum. Çaktırmayın. Baby Graham'i ben oynuyorum.
Ya sen neredesin Erkin şu an abi?
Ben kaleye çıkıyorum kardeşim.
Tamam. Ben de orada chest açıyorum.
Aha adam geliyor peşimden.
Okan.
Ne?
Ölüyorum. Neredesin? Ölme. Tamam şu chest aldım.
Doyma.
Ha sağ ol. Oo diamond'ım var.
Abi hadi Berkay. Ver. Berkay öleyim deme Berkay.
Diamond getirin, diamond'ım var.
Ver ver.
Allah Allah.
Ya Berkay. Ya Berkay.
Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Ben gidiyorum.
Ya.
Beyler zırh isteyen var mı?
Evet arkadaşlar Berkay gidiyor. Berkay'ın yerine ben geçtim.
Aha adam öldürdüm lan.
Arkadaşlar dersiniz Minecraft'ta abone olmayı unutmayınız.
Berkay görüşürüz, gelemiyorum ama.
Okan.
Geliyorum geliyorum.
Efendim.
Videoda mısın?
Ha bıraktım.
Evet. Abi diamond'ım
Abi
Berkay ben
var.
dur ben bir tane istiyorum.
Ali!
Ali.
Ne?
Diamond'ım var.
Benim de var iki tane.
Aa, kılıç mı yapacaksın? Steam var.
Bende de stick var, bende de stick var.
Ben yapmaya gidiyorum, sana veririm ben, tamam mı Okan?
Bekle abi, ben ortada değilim ki.
Ben orta trenin arkasına gidiyorum ben.
Tamam, orada adam yoksa yap da ben de diamond arıyorum. Iron'ım var mı?
Ben sizi öldüreceğim. Beyler ben gidiyorum, sizi öldürmeye geliyorum.
Oo, iron çıktı.
Erkin sakın.
Abi ben de iron kılıç yapacağım.
Geldim ben. Neredesiniz?
Abi ben iron de o Alios.
Herkes ortada buluşsun, herkes.
Aynen.
Tamam ben bir chest alıp geliyorum abi ortaya.
Herkes ortaya birader.
Zırhım var.
Abi bir dakika, benim bir yere gitmem lazım.
Kılıcı olmayana kılıcım var.
Bir dakika, benim bir yere gitmem lazım. Çok önemli bir yer.
Abi çabuk gelin.
Abi ben dünyadan düştüm.
Abi geliyorsunuz mu ortaya?
Ben geliyorum.
Ben dünyadan düşüyorum la.
Oo taş kılıç.
Ali. Ali gel.
Bir dakika.
Ali şey ben.
Bir dakika, iki, iki chest falan kaldı. Onları
Oğlum ben dünyadan düştüm ha.
Oy.
Oğlum ne dünyadan düşmesi be.
Nedense. Çıkamıyorum yukarı.
Okan ortaya adam geliyor.
Evet.
Oğlum ben bir yerde acayip...
Okan dalma.
Tamam tamam.
Adam üç adam öldürmüş la. Okan üç adam öldürmüş.
Evet.
Vay ben hiç adam öldüremedim lan.
Oğlum ben dünyanın altındayım.
Gel gel.
Acayip bug'da kaldım ve...
Okan nereye?
Öldüm.
Gel gel.
Okan sana zırhım var galiba.
Tamam at.
Yokmuş. Senin için...
Beyler beşte kalın ha.
Okan.
Ben seyretmeye geliyorum.
Trene gel.
Ben seyretmeye geliyorum.
Bakayım. Botun yok mu?
Yok.
Al. Ha bende de yokmuş. Al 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 al.
Tamam olsun.
Geldim beyler, neredesiniz? Ortada mısın?
Ben de geleceğim de yolu kaybettim ya.
Ortada mısınız?
Hayır, ben iron kılıç yaptım.
Tamam, neredesin?
Kanka ayrını bana versen olur mu?
Trene gel. Tamam, sen de bana diamond'ı ver.
Vereceğim de ben yolu kaybettim.
Efendim baba.
Gördüm ben seni, dur.
Gördün mü?
Sen
Kamerada zaten şimdi.
Abi iki kişilik takım var.
trenin orada mısın?
Ne?
Beyler iki kişilik takım var. İki kişilik takım var.
Sen neredesin?
Ben de bilmiyorum ki.
Tren mi?
La iki kişilik takım var.
Sanki buraları biliyorum gibi.
Aha adam var, gel gel gel. gel.
Geldim Okan.
İki kişilik takım var beyler, söyleyeyim de.
Aa, uçağa gelmişim.
Aha.
Okan.
Aa ben Ali Osman'ı...
Okan bana niye vurdun?
Diamond'ın var mı?
Ali. Ali dur Ali.
Yok.
Ben sana yolu göstereyim dur.
Abi zırhları bana at bari.
Göstereyim mi?
Abi al sana altın botum var sadece.
Abi ya tüm zırhları sen giydin.
Bak Ali oradan gel şuraya. Ali arkana dön. Bak gel.
Ya.
Salak yolu göstereceğim, onlara götür.
Bir dakika. Ya ben de biliyorum yolu Erkin.
Top musun Ali? Top musun Ali? Topi top Ali.
Birinize taş kılıcım var.
Ne?
Okan neredesin?
Abi adam adamda iron.
Bekle. Ben geliyorum.
Okan kanki.
Efendim kanki.
Okan neredesin?
Abi bekle.
A- adamlar iki kişilik takım ha, söyleyeyim de.
Tamam abi daha.
Okan neredesin?
Ya gel şu şeye, trenin oraya arkasına.
Ya ben ortadayım.
Tamam gel ortada kal.
Ortada kal Ali. Okan neredesin?
Aynen geliyoruz. Ortaya hücum et Hüseyin.
Allah!
Ya Allah bismillah. Kazanız mübarek ola kardeşlerim.
Adam.
Abi ben şimdi bu köprüden geçersem aşağı uçarım.
Abi.
Okan seviyorum seni. Aa Okan öldür onu Okan. Okan öldür onu. Okan öldürür müsün onu?
Aa adam peşindeyim. Yukarı adam çıkıyor.
Abi çıkma oraya, ben ortaya geldim. A- Ali.
Ben de geliyorum geliyorum çok hızlıyım.
Çok hızlı adam.
Lağımdan geldim.
Ben geldim ortaya.
Ha Ali kokuyordur.
Ben de geliyorum.
Ali'ye yaklaşmayın.
Abi şu adamı alalım.
Ya abi.
Abi sen al ben. Aa adam var lan.
Abi ben alam. Ben alamam, kaçıyorum ortaya.
Adam gördüm ben.
Beyler. Kamer kamer. Aa o Ali Osman. O Ali Osman mı? O Ali Osman.
A Abi bana at at.
Abi ver iron ver.
At sen.
Attım.
Vuhla. Kılıçlar havada bir şey çarpış.
Ali Osman enayi misin lan?
Ne lan?
Enayi Ali Osman, Enayi Ali Osman, Enayi Ali Osman, Enayi Ali Osman.
Diamond kılıç yaptın.
Ya abi ya böyle yapacaksan Erkin videoya katılma abi.
Aynen Erkin ya. Abi şu adamı almamız lazım.
O zaman o zaman hayatım beyler.
Hayda aynen. Yayı olan var mı yayı?
Ben ok var.
Bende var.
Bende yok.
Yay lan.
Okan.
Efendim.
Şu büyük evde iki kişilik takım var söyleyeyim de.
Oha.
Haydi alıyoruz onları. Yasin.
Hadi Okan ben gittim.
Ya Allah.
Adamlarda ne var?
Neyse ben şunu
Adamlar saklanmaya çalışıyor.
Ya Allah bismillah.
Adamlar çok güçsüz.
Ya
Diamond kılıçla iki vuruş.
Ya Allah bismillah.
Ya Erkin bir yere git ya. İki vuruşta zırhsız adam alınmıyor Diamond kılıçla.
<laughs>
Kaçıncı kattalar?
Adam bir tane şapka geçirmiş kafasına güneş geçmesin diye.
<laughs> Şapka.
<laughs> Bir tane de ayakları üşümesin diye çorap geçirmiş.
<laughs>
Alıyorum.
Oo! Adamın tahta kılıcı var. Adamın tahta kılıcı var. Arkamda öldürdü. Ha.
Aa!
Ah!
<laughs>
Ah!
Ahte muhte.
Evet. Okan, Okan savaştan uzak duruyor ölmemiz.
Arkanda adam var.
Vurulmuyor.
Vurulmaz tabii bebeğim.
Çıkın oradan ben. Aha öldürdüm adamı.
Yeah!
Kim? Bir dakika. Cevapla.
Yeah!
Ya abi fake at.
Okan. Oha!
Ya bana vurdun.
Ah, bir tane daha adam var lan, bir tane daha adam var. Vur, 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 vur. Ye arkanda ye. Ya bu ye harbiden salak.
Abi bu adam ölmüyor, vurulmuyor.
Gel lan.
Ali niye kaçıyorsun? Ali vursana.
<laughs> Ali korktu adam.
Oğlum yemek yiyecektim lan.
Ali korktuğun adama bak ya. Kılıcı bile yok ya.
Lan.
Abi ya çıkamıyorum ben şuralardan ya.
Abi kendimi yaktım.
Yanıyorum anam. Yanıyorum.
Ben de koşamıyorum.
Bana su ver. Anam. Su ver. Ya acı ben yemek yemeye gidiyorum ya.
Aldım be.
Diamond'ın var mı?
Diamond yok.
Gelin chest alalım.
Dur abi ben bo boşalacağım.
Gelin abi chest'leri boşalalım. Oha.
Abi bana timleri tek başıma alırdım la.
Ay ben de
Abi. Ben şeye gidiyorum.
Oğlum o adamlar Ali Osman bile alırdı.
beş adam öldürmüşüm la ben.
Ben uçağa gidiyorum.
Uçağa gitme gel sen.
Yok karpuz var oğlum.
Ha tamam. Dur şu eve girelim.
Siz gidin ben gidiyorum.
Geldim. Geldim ben geldim.
Oha ne yiyorsun? Aa deathmatch.
Yemek yiyorum lan.
Saldırın.
Abi.
Kime lan adamlar nerede?
Burada burada.
Adam yok ki.
Burada.
Abi diğerleri nerede ya?
Abi başka adam mı var Ali ya diğerleri diyor.
Alo. Ali Osman.
Yetim diyor bir tane sana.
Ali Osman.
Ne le?
Ee, Malta sana e, team diyor. Top Ali Osman.
Ya oğlum bir sus lan.
Ya herkes sus ama videodayız.
Ya abi ya ve almayalım ya.
Ya oğlum.
Abi ben adam öldürdüm olmuyor.
Konuşuyorum.
Oha adamı kim öldürdü lan ben öldürmedim de.
Çıkacağım.
Neredesiniz?
Koşuyoruz. Kamek bu sen misin?
Hadi Ali sütünü içmeye. Hadi Ali sütünü içmeye.
<laughs>
<laughs>
Sana kadar bir karı çıktı. Oha ne kadar hızlı çıkıyor lan.
Adamda speedhack var.
Aynen abi.
Adamda speedhack var. İkili bloktan zıplıyor. Adamda speedhack var.
Herkes spitek ne ya?
Bilmiyor mu?
Yo.
Adam normalden dört katı daha fazla şey yapıyor ve üç bloktan zıplayabiliyor ama normal zıplıyormuş gibi gözüküyor.
Siz iki.
Okan aynı yerde kaldık.
Şu bitsin öyle.
<laughs> Adam sizle dal- Adam sizle dalga geçiyor be.
Okan da on bloktan zıplıyor lan.
<laughs>
Aşağıda mı adam?
Yo.
Hayır.
Burada.
Bu adam vurdu. Hangarların üstünde.
Sikeceğim evet.
Okan düşerek ölecek.
Okan öleyim deme de.
Oğlum ölme.
Beyler bundan sonra bir daha yapıyoruz değil mi?
Yapıyorsa bilen yapmam, yapmam iyi.
Seni s-
Arkadaşlar e, silahlı bir video çekmiştik. Minecraft.
Ya herkes bir sus ya, ne silahlı ya.
Evet çektik oğlum.
biz çektik abi.
Onu da Okan bir an önce yüklerse çok sevinirim. Kardeşi olarak.
Kamek öldürdün mü?
Evet.
Evet.
<laughs> Aha adam adam adam.
Hadi ortaya.
Chestler yenilendi.
Allah kahretsin.
Bir şey söyleyeyim. Sizden biri daha var. Bir dakika, üç kişisiniz.
Allah kahretsin. Ali Osman var. Salak kim olacak?
Abi üç kişisiniz, bir dakika.
Abi zaten üç kişi olacağız.
Ha üç. Abi.
Beyler ben çıkmam lazım.
Ali niye?
Babam falan geldi, ben kaçıyorum.
Ali o itemlerini at o zaman.
Beyler Ali sütünü içmeye gidiyoruz. Çaktırmayın. Aramızda Ali Osman.
<laughs>
<laughs> Bir de aramızda diyor.
Hadi ben çıktım.
İtemlerini atsaydın. Ha, sen öldün mü?
Öp, öptüm bay koydum say.
<laughs> Öptüm bay koydum say.
Ya Okan ne yapıyorsun?
Hadi.
Ben yapmadım.
Ana Ali Osman'mış.
<laughs>
Hadi ben bağlantıyı kesiyorum.
Ali.
Oğlum be, beyler benim sayemde var ya. Yarın gece aboneniz beş bin olacak. Bak bu videoyu koyacaksınız. Ondan sonra beş bin abone olacak. Seyredin.
Ha.
<laughs> Gerekirse fake abone olacak ama olsun. Şaka, o kadar bütçe yok bizde. İzleyiciler şey yapmasın.
Okan chestlerin hepsini boşalttım.
Evet.
Gereksizler hariç.
Abi üçümüz tim olalım be öbürkünde. Olur mu Okan kardeşim?
Olur kardeşim.
Değerli mümin kardeşim.
Canımın içi.
Hoş geldin Emre abi.
Hoş geldin Emre abi. Emre abi mi geldi Hüseyin? Hüseyin.
Hüseyin kapışalım mı? Yok lan. Bir adam var lan.
Bakayım nerede? Bakamıyorum.
Aha gördüm adamı.
Yok la kimse. Oğlum kimse yok la. Hüseyin Skype'tan çıktı söyleyeyim de.
Niye?
Okan neredesin?
Geldi.
Abi ben chest alıyorum da.
Neredesin oğlum? Nerede chest alıyorsun?
Şeyde hangarda.
Adam hangarda hangarda.
Adam mı?
Sen sen yani sen.
Ha tamam.
Kardeşim hangarda.
Ortadaki chestleri boşalttım da düzgün bir şey çıkmadı ya.
Ben bana iron set çıktı.
Adam full. Yarı iron. <laughs> Oğlum ne güzeldi lan. Kız pencereyi açmış giyiniyor salak.
<laughs>
Abi adamlar kız tim arıyor.
Bir dakika. Bir dakika. Ben videodayken mi söyledim onu?
Evet.
Evet.
Aa iki diamond'ım oldu. Gel gel. İki diamond'ım var.
Neredesin?
Dur.
Okan ortaya gel.
Tamam tamam. Chest boşaltayım da sana da set çıkartacağım. Bekle sen takıl ortada kardeşim.
Salak salak. Arkadaşlar dersimiz Minecraft'ta abone olmayı unutmuyoruz.
Ulan kaç kere diyeceksin?
Okan
Kaç kere diyeceksin?
ben sen
Bu arada dersimiz Minecraft diye bir şey de yok. Onu söyleyelim.
Şu acil
Okan açana kadar bütün her şeyi de söyleyeceğim. Okan
aşağıda link var.
Ya Okan gelsene şuraya hadi.
Abi sana set arıyordum ama neyse.
Okan.
O set varsa al. Ya bana bir göğüslük lazım, bir de kafalık lazım ayrın.
Okan. Arkadaşlar dersimiz Minecraft'ta abone. Okan.
Efendim.
Sen ne zaman açacaksın onu bana?
Açacağım abi. Bak arkadaşlar.
Oğlum bugün demiştin ha.
A, tamam açarım ben bugün. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi channel yok. Adam e, reklam yapıyor.
<laughs> Biz de böyle birader.
Olmayan channel'a abone. Ay.
Yayın var mı? Aa!
Lan ya, hazırda videomuz var. Değil mi O Okan?
Ben adama diyorum yay var mı? Adam diyor hazırda videomuz var. Yay var mı?
Yok.
<laughs> Yayın var sandım ben.
Al.
<laughs> Erkin öyle yaşama ya.
Al.
<laughs>
Al lan Diamond kılıcı.
Diamond kılıç.
Dersimiz Minecraft. Okan.
Efendim.
Kardeşim ben sana bir şey sorabilir miyim?
Soramazsın kardeşim.
Neden?
Canım istedi öyle.
Kardeşim dedim, bağrıma bastım.
Tamam sor.
Erkin ya.
Sor bakayım ne soracaksın?
Ya Minecraft'ta hadi e, izleyicilere de soralım. E, Minecraft'ta F iki ile fotoğraf çekiyorsunuz. Onu biliyorsunuz. E, o fotoğraflar nereye gidiyor ya?
Ya Erkin ya. Okan merhaba.
Biz de senin biz de senin
Oğlum hadi bitirin oynayalım ya. Ayıp günah insaf ya.
Okan neredesin?
Bekle tamam oynarız. Hadi geliyorum o.
Okan'ı gözet
Ortaya gel de kapışalım.
Okan'ı gözetme kulenden gözetiyorum da yok.
Aa adam karpuzlarla kule yapmış.
Gel gel.
<laughs>
<laughs> Oğlum bu da öyle öyle olacak.
Bekle.
Aa adam lağma. Lan lağma girdi, kokuyor.
<laughs>
Oğlum Okan çık hadi.
Tamam tamam chest'i alıyorum.
Evet.
Okan hadi. Erkek sen geldin.
Okan'ın naklen bir açıyla seyrediyoruz.
Tamam tamam.
Okan kardeşim benim her şeyim.
Abi yay var mı yay?
Yayın var be.
Olsa canım feda. <laughs> Hadi Okan.
Bu arada ben ben
Tamam abi.
Okan yanıyor.
Fenerbahçe. O, Okan Okan Galatasaraylı.
Evet.
Tutmayın, channel'a abone olmayın.
Abinin Joe da Fenerbahçeli.
Salak benim o. Sen Galatasaray Beşiktaş.
Pardon işte abinin Joe da Beşiktaşlı. Çok pardon çok pardon.
Salak.
<laughs>
Hadi hadi.
<laughs> Bak.
Hadi. Ya Okan.
Ben de Mersin İdman Yurduluyum.
Yurdunluyum.
<laughs> Oğlum komedi gibi lan bu. Hüseyin.
Ha. Ya Okan hadi.
Bu benim.
Okan gelip öldüreceğim bak ha.
Okan çıktı. Okan çıktı bile.
Oha. Okan ne yapıyorsun ya? Okan ya canım yok.
Hadi gel başla. Başlıyoruz.
Ya Okan nereye başla? Bekle.
Arena beş uzatma. Arena beş uzatma.
Başlayalım mı?
Arkadaşlar, İzleyiciler, izleyicilerimize son kez bir
Hayır lan canım yok.
Al şunu.
Hayatım Leyla'yı söyleyeyim. Hayatım Leyla, bir gün yoldan geçtim, seni gördüm, seni seveceksin sanmıştım. Hayatım, hayatım, hayatım Leyla.
E kaç kalp canım var abi?
Hayır.
E kaç kalbim var?
Abi daha mı dolmadı, vurma vurma.
Kaç kalp?
Vurmayan Fenerli olsun. Vurmayan Fenerli olsun.
Kaç kalp kaldı?
Okan.
Yerine git Okan.
Tamam başlıyoruz mu?
Ha?
Okan.
Başlıyoruz mu?
Evet.
Başla.
Başla.
Okan, fanatik misin sen? Okan.
Efendim.
Fanatik misin sen? Fanatik Galatasaray. Ya insan bir şey söyler be.
Aa kendimi yaktım.
altı birden sonra bir şey söyleyemiyor adamlar. altı bir yenildikleri için <laughs> bakın yine susarak kaçıyor.
Ha.
Aslanlar buna malum şey muhtaçtır. Yok. Zorunludur işte.
Kaçın.
Çünkü
Abi öldüm ya.
Öldürdüm be.
beyler başladı beyler. Nereye gidiyoruz arkadaşlar?
Okan video geldi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Okan.
Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.
Girdi.